Merhaba dostlar. Bugün otuz on iki bin yirmi dört. Demirbank demir gibi güçlü. Bunu tabii benim yaşımdaki insanlar anlar. Bizim zamanımızda radyoda böyle bir reklam vardı. Demirbank demir gibi güçlü. Radyoda çalardı. Dan dan ran dan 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 ran dan ran dan dan. kırk yaş ve üstü anlar arkadaşlar bunu. <laughs> Dedikten sonra geçelim bu konuyu. Fazla geyik yapmayalım. Hemen incelememize başlayalım. Yazımızı okuduysanız kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, altın iki bin yedi yüz yetmiş dört dolara ulaştı onsu. Bizim burada bir e, yanıldığımızı kabul ediyorum. Burada küresel risklerin çok aşırı artması. Aslında bizim şuradan anlamamız lazımdı bunların buraya geleceğini. Çin Merkez Bankası'nın çatır çatır altın alması. Ben tabii bunu BRICS'le bağlantı kurduydum. Yani BRICS üyeliği yapacaklar, bunlar kendilerine bir rezerv oluşturuyor falan diye düşünmüştüm ama tabii bu paraların da belirli bir oranda, e, belirli bir oranda değil de altına endeksli olması gerektiğinden dolayı aslında Çin burada kendi e, Merkez Bankası'nın büyüklüğünü göstermek maksadıyla altın aldığı kanaatindeydim. Fakat tabii küresel risklerin çok aşırı artması, İsrail'in bütün bölgesel ülkelere saldırması, Ukrayna-Rusya savaşının devam etmesi altını çok iyi destekledi. Fakat biz burada negatif bir e, pozisyon aldık. Yani altında bir pozisyon alamadık açıkçası. bin yedi yüzlerden e, bin yedi yüzlerde ben bunu görmüştüm. Yani buralardan alınır, iki binlerde satılır demiştik ama burada da tabii iki bin yedi yüzlere kadar geldi ve yüzde otuz beşlik bir e, marj kaybımız oldu. Şimdi biz bu pozisyonda artık ne yapabiliriz'e bakacağız. Yani yine benim gibi altın almayan arkadaşlar ne yapabilir diye düşünebiliriz. Bundan sonra arkadaşlar ben şurada şu pozisyonu aldım. Ee, Gold Miners E T F'ini aldım. VanEck Junior Gold Miners'a girdim arkadaşlar. Bunun bir Junior'ı var, bir normali var. Ben Junior'ı aldım. Şimdi burada bu elli üçlerde burada yine bir kar marjımız var açıkçası. yüzde iki nokta on beş seviyesinde bir kar, karımız var. Hemen devam edelim arkadaşlar. Altının yani tabi buradan sonra altın iki bin yedi yüz üç bin dolarlara kadar gelebilir. Belki dört bine kadar da gelebilir. Tabi bunu biz kestiremiyoruz. Kestirseydik zaten ne ben bu işle uğraşıyordum ne de siz o işle uğraşıyordunuz. Bundan sonra ne yapabiliriz? Yani öngörülerimiz nasıl olabilir? Yani bir bakalım. üç binlerden sonra çakabilirler. Tekrar iki binlere gelebilir. Burada e, Çin Merkez Bankası'nın altın satışlarıyla da ilgileneceğiz. Çin Merkez Bankası şu anda alım yapmıyor ama bakalım önümüzdeki günlerdeki e, alım yapma durumuna da kontrol edeceğiz.
Bir de burada arkadaşlar hem sanayide hem de değerli metal olarak kullanılan ee, şeye bakacağız. Gümüşümüz var. Gümüşümüz otuz dörtte. Elimde bir miktar gümüş pozisyonum var. E, gümüş tutulabilir şu pozisyonda, alınabilir. E, kendi kanaatimce bunlar arkadaşlar ayrıca yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Brent yetmiş dolar seviyesine kadar geriledi. Şöyle bir grafiğimize bakarsak e, buraların ben dip olduğu kanaatindeyim. E, benim elimde bu yetmiş dolar seviyelerinde bir E T F'imiz var. E, bu da Akbank'ın I S diye bir fonu var. Bunu alıyorum ben, fon olarak alıyorum. E, fon olarak tutuyorum. Herhangi bir bankadan bunu alımını yapabilirsiniz. Ben yine buraların dip olduğunu düşünüyorum. Bir miktar daha dolar bazlı bir enstrüman olduğundan dolayı almaya devam edeceğim. Şimdi pazartesi itibariyle, pazartesi değil tabi, bugün tatil olunca biz ertesi günü pazartesi zannediyoruz. Çarşamba günü itibariyle, yani otuz on iki bin yirmi dört tarihi itibariyle I S fonuna bir miktar ekleme yapacağım. Bütçemde belli bir miktar oran ayırdım buna. Hemen devam edelim arkadaşlar. Doğalgazla devam edeceğim. Şöyle kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Yani hangi enstrümanda, hangi emtiada nasıl bir pozisyon almam gerektiği konusunda, aldığım konusunda size bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi benim burada e, doğalgazda çizdiğim bir e, kanal var arkadaşlar. üç kırk ve e, iki kırk arasında. Şimdi buralarda bu seviyeleri dip olarak görüyor genel olarak. Şöyle bir bakarsak e, tabii küresel risklerin çok artmasıyla mesela bir dönemde Rusya'nın Ukrayna ilk saldırı dönemlerinde bu on civarına kadar gelmişti ama genel olarak bunun takıldığı bu nokta bu seviyelerde. Şuralara çok dip yapıyor. Buralardan alındığı zaman kar bırakıyor. Yani bir elli seviyelerinden, bir altmış seviyelerinden kar çok iyi alım seviyesi oluyor. Ee, bunun üstünde üç buçuk seviyelerinde ise tekrar bir dönüş sağladığı gözlemlem, gözlemlediğimi söyleyebilirim. Yine buralardan alım yapılabileceğini düşünüyorum. Ben bir miktar daha yine natural gaza e, alım girebilirim. Biliyorsunuz bunda da yine F C G ve U N G olmak üzere, yani United States Natural Gas ve First Trust Natural Gas kullanıyorum. Bu arada bugün enteresan bir şekilde e, bir B T C yetmiş iki bin seviyesine ulaştı. Ha bunda da yetmiş iki bin seviyesi biraz daha Bitcoin ve e, kripto paralar daha güvenilir bir pozisyon almaya başladı. Biliyorsunuz ben paramı riske etmeyi, çok büyük riskler etmeyi seven bir insan değilim. Yani elimdeki meblağı kaybetmeyi seven bir insan değilim. İvmesi düşük olabilir ama paramın sürekli artmasından daha çok haz alan bir insanım.
Evet, burada da Bitcoin'e şu anda biraz daha güvenilir olmaya başladı. Yine paramızın yüzde biri itibariyle buna bir ekleme yapılabilir. Yine takip edilebilir diye düşünüyorum. Ee, bundan bahsettim mi hatırlamıyorum ama bugünkü videomuzda Gold Miner'dan arkadaşlar altına, altına yaptığımız bu kaçışın, yani yakalayamamanın ee, nereden değerlendirebiliriz dedik. Burada da bu Gold Miners'ın arkadaşlar fiyat, e, şöyle söyleyeyim. Bunlar bir kar elde ediyor. Bu da bir E T F. VanEck Junior Gold Miner bir E T F. Bundan alabiliriz diye düşündüm ve bundan bir miktar aldım. Şu anda bundan da kârdayız. Hemen burada kısaca geçeceğim. Yani altın tarzı bir yatırım yapmaktan ziyade Gold Miner diye bir E T F'ten alım yapmayı daha makul gördüğümü söyleyebilirim. Bakın dört otuz üç, dört nokta otuz küsürlerde burada alım seviyesinde değil, ortada bir seviyelerde üç altmışlarda, üç yirmilerde alım seviyesi olduğunu söyleyebilirim ama buralar alım seviyesinde değil. Lityumda, lityumda güzel bir kar yaptık. Biraz bir miktar şu dipleri yakaladık. otuz dörtlerde yakaladık. Şu anlarda kırk üçlerde ama önümüzdeki dönemlerde daha çok artabileceği kanaatindeyim. E, lityuma ekleme yapabilirim ama şu biraz daha çekilirse benim için daha avantajlı olabilir diye düşünüyorum. Palladium'da size daha önceki bir önceki videomda bin seviyelerinde alınabilir bir seviye olduğunu söylemiştim. Şu anda bin iki yüz seviyelerinde yüzde yirmilik bir kar marjımız var. Burayı yakaladık arkadaşlar. Burada güzel bir kar elde ettik. Hemen emtiayı bitirdik ve hisselere gelelim. Hisselerde bu enerji hisseleri arkadaşlar çok düşük. C V Enerji, Alfas, Tofaş da elimde mevcut. Ondan sonra Çim Beton yok. Migros yok. Enerjisa elimde mevcut. Tüpraş'ın yarın daha bir hızlı gideceği kanaatindeyim. Buradan başka bahsedebileceğim bir Yeotek çok diplerde, Yeotek'te bir pozisyon alınabilir düşüncesindeyim. Hemen böyle kısa kısa geçeceğim. Çok vaktinizi almadan hisselere baktıktan sonra endekslere hemen gelelim. Endekslerden dolar klasik seviyesini kontrol ediyor. Evet, şimdi şurada biz sıfır kırk iki yarın bir miktar daha artış sağlayabilir. Ee, biz de bir yarın artışı olacağı kanaatindeyim. Ee, endekse Nasdaq yine bugün artıda kapattı. S and P artıda katap, kapattı. Dow Jones Industrial Index bir miktar ekside. Bu arada bizim dikkat etmemiz gereken bir hususlardan bir iki birisi de e, otuz Eylül itibariyle Ee, M iki arzımızda bir miktar daha artış oldu. Burada da T L'nin yine yüzde bir nokta seksen sekiz oranında değer kaybettiğini söyleyebiliriz. Tabii bunu bize yansıtmıyorlar. Ee, bir e, mühendislik var ama bu mühendislik eninde sonunda patlayacak kanaatindeyim. Hemen endekslere geçtik. Mevcut yabancılarımıza bakalım. Bu biliyorsunuz bir spesifik bir şey, hisse senedi. Bunda çok büyük riskler almadan oynanabilir. yüzde yirmi iki güzel bir kar bırakmış. A M D yani çok buna girmek istemiyorum ama Google'la ilgili arkadaşlar, Google'la ilgili bir e, bilançosunda düşüş beklentisi var. Ama ben bilançosunun o, negatif geleceğini düşünmüyorum. Google'ın iyi olacağı kanaatindeyim. Elimde Google'u tutmaya devam ediyorum. Hepsi burada biz kaçırdık. Buradan sıfır altmışlardan falan almamız lazımdı aslında. Bir miktar aldık, kar yaptık. Sonrasında şuralar arkadaşlar bak sıfır altmışlardan biz buradan aldık. Şu seviyelerden birlerden falan sattık ama tutulması gerektiği bir kanaatindeyim. Yani yine aynı, aynı şey Martı için de geçerli. Çünkü bunun halka arzı on dörtlerden gel-, gelmişti. Ee, daha güzel bir fiyat. Yani şu an hala dipler olduğunu düşünüyorum. Elimde yine Amazon mevcut. Nvidia'nın yüz kırk bir şu an bir miktar beklenebilir. Ee, yine buna paralel Micron Teknoloji e, Nvidia ile paralel hareket ediyor. Bir miktar beklenebilir. Apple'ın yine elimde bulundurduğum hisse senetlerinden birisi. Martı'da arkadaşlar, Martı'da e, çok güzel düşmüştü. Buralardan almadık. E, daha doğrusu bir miktar aldık ama geç kaldık. Sonra hızlı çıktık. Yani biraz bekle, bu çok düşmüş hisse senetlerinde beklemeyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Biz onu tam manasıyla elimizde tutamıyoruz. Yani bunu, bu psikolojiyi yenemedim hala henüz. Intel'de, Intel'de e, pozisyonum var. Tesla'da iki yüz elli dokuzun yüksek olduğu kanaatindeyim. Tesla'yı e, tabii bu Trump'ınla ilgili bir e, Elon Musk'ın e, desteklemesi var. O da yine seçim sonucuna göre göreceğiz. Önümüzdeki dönemde iki yüz elli dokuz alınabilir mi? Şu an almayacağım. Uranyumu geçiyorum. N I O yine N I O son üç dört gündür çok güzel karlar bırakmıştı. yüz yedi seviyelerine geçti. Tekrardan beş nokta altılara kadar geriledi. Güzel çıktı. Sofi bir miktar elimizde vardı. Sofi de güzel gidiyordu. Sofi de bir miktar geri çekildi. Yabancılar da hızlı bir şekilde geçtim. Mevcutlardan arkadaşlar yine bu da bakalım enerjiye yine dediğim gibi C V Enerji, Yeotek. Yeotek'i bir arkadaş grubuma söylemiştim. iki üç gündür çok güzel çıkıyor. Yine çıkmaya devam edeceği kanaatindeyim. Güzel seviyelerde. Tofaş yine elimde mevcut. Ama Türk piyasası çok parlak değil. Bakın arkadaşlar şimdi Tofaş'a bakalım şuradan.
Ee, üç yüz elli birlerden yüz doksan beşlere çekilmiş bir Tofaş var. Ben bunu alırım arkadaşlar. Smart Güneş Enerji, bu güneş enerji sistemlerini yine elimde tutarım. Ya Çelebi'nin ne kadar büyük olduğunun biz farkında değiliz açıkçası. Çelebi çok güzel bir firma. Yani bunun hissesini alırım arkadaşlar. Düşerse düşsün ya. Böyle bir güzel bir firma yok. Çelebi'yi elimde tutarım. Dünyanın dört bir tarafına gidin. Nereye giderseniz Avrupa'ya gidin, Asya'ya gidin. Çelebi'nin markasını göreceksiniz. Öyle güzel bir firma. Elimde tutmaya devam ediyorum. Bir yat yine aynı şekilde elimde tutmaya devam ediyorum. Diplerde olduğu kanaatindeyim. Yani göstergeler negatif gösteriyor bir yatta ama yine elimde tutmaya devam ediyorum. Özak Gayrimenkul yıllardır çıkmayan güzel bir firma. Yıllardır da bekleyeceğiz herhalde. Sanica yine e, diplerde, çok güzel seviyelerde. Bu da yine alınabilir seviyelerde ama Türkiye'nin bu konjonktürü şu anda borsaya yatırım yapılabilir bir düzeyde değil. Borusan yine aynı seviyede arkadaşlar. Burada yine Goodies çok Goodyear e, çok ucuz açıkçası. Yani defterini incelediğiniz zaman ucuz bir firma ama Türkiye'deki bu ekonomik e, konjüktür yani ya da yapılan planlama bunlara negatif yansıyor. Bakalım önümüzdeki dönemlerde artacağı kanaatindeyim. Altınımıza da baktık, hisse senedimize baktık, mevcut yabancılarımıza da baktık. Bugünlük bu kadar yeter. Bayağı uzun tuttuk bugünkü e, videomuzu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, like yaparsanız sevinirim. İyi günler dilerim. Teşekkürler.